Şimdi tabii bütün paketlerin bir gerçeklik payı vardır. Yani siz şu anda dünyanın en mükemmel bir paketi dersiniz, getirirsiniz onu önüme. O sizin mükemmel dediğiniz şeyde ben 1000 tane hata bulurum. O bakımdan bence olaylara biz bir farklı nazarla bakıyoruz. Hep septik olduk. Millet olarak hep septik olduk. Bir kaynak gösterildiği zaman aa bu değildir. Bir başka kaynak gösteriyoruz, aa bu da değildir. Baba o değil, o değil. Peki nedir bu? Yani mutlaka bunlardan bir tanesidir. Bir defa itimadı biz kaybettik. Birbirimize teslimiyeti, itimadı kaybettik. Ben sana, sen de bana uzak düşünce benim sana dediğim batıyor, seninki de bana. Ben paketleri böyle görüyorum. Yoksa bunların her birinin realitede bir payı var. %100 olmazsa bile %80 veya %60 mutlaka uygulanır bir tarafı var. Uygulanmayacak diye, bunlardan netice istihsal edilmeyecek diye bir anlayış çok yanlış. O halde birbirimize itimat etmesini bilelim, sabırla bekleyelim. Anlatabildim mi? Yani bu konuda birbirimize hürmetkar olalım. Ve efendime söyleyeyim, suizan sahibi değil, hüsnü zan sahibi olalım. Ha, yapılır, edilir, ondan sonra netice ortaya çıkmazsa, bak baba sen bunu şöyle yaptın da onun için netice ortaya çıkmaz. Şimdi bir başka husus, ben burada politikacıları da eleştireceğim. Bu pakette iş yok. Mesela bir ticari kuruluş, iş adamları kuruluşu diyelim. Olmaz diyor, böyle olmaz diyor. Peki neyle olur? Neyle olur dediğin zaman olurunu da söylemiyor. O zaman sen hava atıyorsun. Veya bir parti, efendim bu doğru değil. Doğrusu hangisi? O da doğruyu söylemiyor. Veya o parti iktidar olduğu zaman o da o doğruyu getiremiyor. Yani şunu demek istiyorum. Bizde eleştirmek, hem de öyle bir eleştirmek ki adeta kökünü kazırcasına, hiç hak payı tanımadan eleştirmek adeta bir hastalık haline geldi. Bunu unutmamız lazım. Hüsnü zan sahibi olmamız lazım. Ben sadece iktidar için, muhalefet için bunu söylemiyorum. Yani genelde karşımıza gelen insanlara, iradeye bir zaman tanımak, bir hak ölçüsü mesabesinde doğru düşünüyor demek, en azından kendi suresi içerisinde bir imtihan hakkı tanımak lazım. Hiçbir şey tanınmıyor. Hemen baştan trak bindiriliyor. Bu olmaz, bu yanlış. Ben bu konuda bunu söylüyorum.
Bana dersen ki senin paketin nasıl olur? Ayrı konu. Yani senin paketin bu ayrı şey. Benim paketimin doğru olması bana göre ölçüdür. Onunkinin de doğru olması kendisine. Şimdi benim doğruluğumu, benim zamanımın içindeki uygulama, onun doğruluğunu, onun kendi zamanı içerisindeki uygulama ispat eder. Bu ispatlar olmadıktan sonra kimsenin kimseye yanlıştır, noksandır, hatalıdır demeye hakkı yoktur kanaatime göre.